Günaydın. Bir bayram sabahından merhabalar. Şimdi ben giyindim, hazırlandım. Annemler aşağıda kahvaltı hazırlıyor. Bizimkiler de namazdan gelecek ve bir bayram vloguna hoş geldiniz. Bakalım bugün neler olacak. Ben birazcık dün hastaydım, hastanedeydim. O yüzden sesim biraz kötü ama ben iyileştim. Serumdan önce o iğne iyileştirdi. Serum değil ama iğne gerçekten iyi geldi. Birazcık hala <laughs> canım yanıyor ama iyiyim. Daha iyi olacağız. Bu arada gözü olanın gözü çıksın arkadaşlar. Bir amininizi alırım. <laughs> Hepimiz için öyle. Ben kaçıyorum. Bakalım aşağıda ne kadar iş var. Gidelim bir öğrenelim.
Şekerlik nasılsın?
Acil servis aranıyor, dur. Abi bitir bitir bitir.
Salak, niye arıyorsun?
Acil servis aranıyor.
Neyse, buraya gelmeleri zaten çok uzun sürer. Dağın başında olduğumuz için. Gerçekten siz beni test çözüyor sanıyorsunuz ama şu an beni çeken şahsiyet bana kahve yaptırıyor arkadaşlar. Ama önce bunu yıkamam gerekiyor. Bu da öyle anımdı. Tam yeter.
Ben böyle devam ederim. Linkini çok sormuşsunuz.
<laughs> Kaydırın.
Minelllyy.
Kahvede gidiyoruz, şeker gibiyiz.
Kızlar şeker gibi miyiz?
Şeker gibiyiz.
Şeker gibiyiz.
Kim geldi inanamazsınız. Bakar mısınız? Benim aşkım. Ne kadar kalacakmış sordun mu? Bir saat mi?
Deposu full.
Deposu full mü? Bir saat kalacak. Arkadaşlar bizim bu gecemiz tamamdır.
Abi ben yok.
Kendinize dikkat edin.
Ne?
Görüşürüz.
Ben de hiçbir şey yok.
Bizim ortam çok güzel.
Ne yapacaksınız siz? Siz ne yapacaksınız? Tamam abi tamam.
Tabii ki hiçbiri benimle ilgilenmiyor.
Tamam kaşınıyorsun tamam.
Bak nasıl ergen nasıl gaza